Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İşte beklenen videonun bu olduğunu düşünüyorum. Bu videoda sizlere M M R nedir, Matchmaking Ranking nedir? Zaten önceden bir videoda bahsetmiştim. Ondan kısaca bir bahsedeceğim. Daha sonra da bu ülke sıralaması, il ilçe sıralamaları var ya arkadaşlar. Bu, e, oyuna girerken gördüğümüz ünvanlardan. Bunlar nasıl çalışıyor? Bunlar nedir? Bunlarla ilgili bilgi vereceğim sizlere. Hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar oyunda iki çeşit puanlandırma sistemi var. Birincisi M M R dediğimiz bir sistem. Bu sistem size işte karşınızda rakibi, hangi rakibin geleceğini seçen, <clears throat> pardon, işte karşınıza hangi rakibin geleceğini seçen, oyun içindeki hareketlerinizden, yani tanksanız asist sayınızdan aldığınız hasara kadar tutun. İşte ormancıysanız kestiğiniz kaplumbağalar, lordlar, ya bu bütün takımı da etkiliyor tabii. Katsayı olarak herkesi, bütün takım oyuncularını etkileyen bir sistem ve sonunda da sizi global, yani, e, global olarak bir derece, e, sıraya sokuyor. Bakın elmas, yüz otuz beş elmas yazıyor benim. Artı işaretinin yanında bir hani istatistiksel bir tablo işareti var. Ona basıyorum. Burada sıralı dediğimiz yer bu işte M M R dediğimiz sistemden oluşan bir sıralama. Onu da nasıl görebiliriz? Bakın şimdi bu global sıralama. Yani bunu herkes girdiğinde bu şekilde görecek. Bu sunucu. Şimdi siz de takdir edersiniz ki yani bu oyunun sadece bir tane sunucusu yok. Sallıyorum. Sadece Türkiye'deki oyuncuları bağladığı belki yüz tane sunucusu var. Benim içinde bulunduğum sunucunun sıralaması da bu. Daha sonra buradaki sıralamayı bulabilmemiz için kahramanlara geliyorum arkadaşlar. Hatta yine notumu alayım. Biraz sonra, e, Belerik'le bir tank oyunu oynayacağım. Ve orada M M R ve sokak puanı. Sokak puanına daha gelmedim. Şu an bahsettiğim M M R'dan ne kadar puan geliyor, kazanırsam ne kadar, kaybedersem ne kadar geliyor, onu size göstermek istiyorum. Belerik'e geldiğim zaman arkadaşlar bakın benim Belerik puanım iki bin yetmiş bir. iki bin yetmiş bir puanım var. Yani bununla ben hani mesela oyuna girdiğinizde yerel sıralamada bir, yerel sıralamada üç ya da global dünya sıralamasında bilmem ne diyoruz ya. Yerel sıralamada üç yazısını Belerik'teyken bana gösteren şey bu. Yerel sıralamada üç. Bu oyuna girerken ne ülke sıralaması, ne il, ne ilçe sıralaması. Bunun hiçbir sıralamayla alakası yok. Bu sadece oyunun kalitesi açısından, yani karşıma çıkaracak rakibi, beni de karşılaştıracak rakibi sıralayan bir sistemin adı M M R. Şimdi bu sunucu mesela yerel sıralamada üç ünvanı atıyorsunuz yani o pik, e, kahraman seçme ekranında. Oradaki o yerel sıralamada Belerik'le üçü bana gösteren yer burası arkadaşlar. Globalde de işte dünya sıralamasında işte dört bin iki yüz falan filan, dört bin beş yüz bilmem ne yazdan, yani bize o ünvanı veren yerde global sıralaması. Bunu bütün dünyada herkes bu şekilde görüyor arkadaşlar. Çünkü global bir sıralama. Bu sıralama sizin hiçbir ekranınızda ünvan olarak yer almıyor.
Tabii benim, e, burada dört binden dört bin beş yüzden falan herhalde ya da dört bin iki yüzden başlıyor ama ilk yüzü görebiliyorsunuz. M M R bu işe yarıyor arkadaşlar. Özetliyorum. M M R karşınıza rakibi çıkaran, yani kalitesine göre, işte oyundaki hareketlerine göre, to-, topladığı puana göre eşitleyen bir sistem. Benim de Belerik'teki M M R puanım iki bin yetmiş bir. Sunucuda da iki bin yetmiş bir gördüğünüz gibi. Kendi sunucumda üçüncüyüm. Belki siz açtığınızda, e, bu kahramanlara bastığınızda sunucu sıralamasında belki beni görmeyeceksiniz. Çünkü aynı sunucu olmayabiliriz. Aynı sunucuda olduğum kişiler beni bu şekilde görebiliyor. Hani Türkiye'de de kaç tane sunucudan bu oyun hizmetini sağlıyor açıkçası bilmiyorum. O yüzden M M R sıralamamda benim iki bin yetmiş bir puanım var. Şimdi geldik arkadaşlar sokak sıralamasına. Bakın sokağa basıyorum. Sokak sıralaması şu işe yarıyor. Sokak sıralamasında da her kahramanın ayrı bir sokak puanı var. Bakın ben mesela tankta Belerik iki bin yetmiş bir puanım vardı biraz önce. Bakın sokakta ise üç bin yüz altmış dokuz. Tamamen farklı. Yani hiçbir alakası yok. İki farklı sıralamadan ikinciyi bahsediyorum şu anda. Bu sokak sıralaması, sokak puanı ile bize oyun içindeki işte Türkiye beşinci, Türkiye beş Belerik, işte Mersin üç Belerik, Mersin ya da işte Merkez iki Belerik. Hani bize bu unvanı veren sistem sokak puanı. M M R'la alakası yok arkadaşlar. Bakın benim sokak puanında Belerik'te, yani Belerik oynayacağım biraz sonra, iki bin yetmiş bir puanım var. Ama sokak puanında Belerik'le üç bin yüz altmış dokuz puanım var. Şimdi burada bu zaten şöyle geldiğiniz zaman gerçek yaşam bölgelerine göre sıralanıyor. İdari seviyeye göre puan veriliyor ve üçüncü maddeyi okun, okuyayım arkadaşlar. Her hafta sonrasında her oyuncu pazartesi sunucu saati saat beşteki kahraman puanı neyse yedi gün süresince, yani bir hafta sonraki pazartesi gününe kadar o ünvanı alıyorsunuz arkadaşlar. Ünvan ilk on ise ilk on da şu, yani şurada bakın mavi ilk on yazan yere bastım. Bakın gördünüz şu anda ilk ondaki Belerik oyuncuları bunlar. İlk onda ise ilk on geneldeki her ay yenilenen bir sistem. Bir ay boyunca süren bir ünvan veriyor size. Adı gelişmiş ünvan. Her ay sonunda da ilk on listesi neyse temizlenip yeniden başlatılıyor. Kaldığınız yerden bir puanınız düşüyor. O yüzden burada puan almanız için sıralı modda, bakın klasik kulüp değil, sıralı modda aldığınız puana göre size bir puan geliyor ve ona göre de bir sıralama kazanıyorsunuz. Burada da zaten bastım yine bakın ilk ona. Ünvan dağıtımı yazıyor sol üstte. Gördünüz mü arkadaşlar? bir Mayıs saat beş. bir Mayıs saat beşte bu liste neyse size o gün bunun ünvanını veriyor. bir Mayıs saat beşte sallıyorum John Wick ikinci sıradaysa ona Hakkari şey, Türkiye No iki Belerik ünvanı bir Mayıs saat beşte verilecek ve bir ay sürecek. Bir ay boyunca aylık ünvan bu. Ama diğer il ve ilçeler ise haftalık arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi gördüğünüz gibi benim üç bin yüz altmış dokuz puanım var.
E, merkezde de yine aynı şekilde, yani sokak puanı olarak merkezde üçüncü sıradayım. Mersin'de ise altıncı sıradayım. üç bin yüz altmış dokuz puanla. Şimdi birazdan bir sıralı oyun oynayacağım çünkü sadece sıralıda yükseltilebiliyor bu. Tabi burada şundan da bahsetmek istiyorum. Şu anda benim, e, ligim Efsane üç. Arkadaşlar bu lig yükseldikçe inanılmaz düşük puanlar veriyor. Tabi şu anda kaç verecek bilmiyorum. Ama Mistik Zafer'deyken Minotaur'la Türkiye ondum o zaman. üç puan veriyor arkadaşlar. Kazanırsanız üç puan, kaybederseniz beş puan ya da yedi puan arası kesiyor. Ama daha düşük rütbe, yani daha düşük liglerde Büyük Usta işte ya da Efsane, Epik, bu liglerde ise daha çok puan alabiliyorsunuz. Maalesef böyle bir haksızlık var bence. Çünkü oynadığınız rakipler tamamen değişiyor. Yani Mistik Zafer'le Epik aynı olmaz tabii ki ama öyle bir durum var. Hemen bununla ilgili bir örnek söyleyeyim size. Bakın ilk ona bastım. Bakın arkadaşlar sırayla bakalım. Şu anda Türkiye No bir Belerik. Mistik bir. No iki Efsane dört bakın. Efsane dört arkadaşlar. No üç Mistik beş. No dört Efsane bir. No beş. No beş Belerik. Epic iki arkadaşlar bakın. Epic ikide adam No beş Belerik. No altı Efsane üç. Efsane dört. Mistik beş. Mistik beş. Efsane üç. Sizce arkadaşlar bunu oynayan Mistik Zafer Belerik yok mu yani dünyada? Tabii ki var. Ama işte alt liglerde daha çok puan verildiği için ünvanlar genelde bu şekilde alınıyor. Başka, hemen başka bakalım. Sadece buna özel olmadığını size göstereceğim. Lolita'ya bakalım. İlk ona bakalım arkadaşlar. <clears throat> Efsane üç bakın. No bir Türkiye, No bir Lolita, Efsane üç. Mistik Zafer bu helal olsun, iyi oyuncu demek ki. Mistik üç. Mistik dört. Mistik iki. Mistik Zafer bakın. Lolita. Mistik dört. Mistik bir. Mistik üç. Mistik Zafer. Bu yine iyiymiş açıkçası. Başka bakalım. Yine ne bakalım yani hep tank oynadığım için tanktan gidiyorum da o yüzden. Ee, mesela Glow bakalım. Rastgele seçiyorum. Mistik Zafer. Mistik dört. Mistik üç. Efsane beş bakın. Türkiye No dört. Glow Efsane beş. Mistik dört. Mistik üç. Efsane beş bakın. Mistik beş. Mistik dört. Yani geneli Mistik ama hani, e, Efsane dört, Efsane üçler var. Genelde ama çok oynanmayan mesela orada bakalım. Epic iki. Bakın arkadaşlar Türkiye No bir Gord, Epic iki.
Mistik beş, Mistik beş, Mistik beş görüyorsunuz. Mistik dört, Mistik beş, Efsane dört mesela. O yüzden alt liglerde kazandığınızda daha yüksek puan veriyor. Çünkü daha iyi oynuyorsunuz. Ama Mistik Zafer'de böyle olmuyor tabii ki. Ee, o yüzden şimdi arkadaşlar <clears throat> böyle bir e, sıralamada da böyle bir adaletsizlik var bence. Çünkü Mistik Zafer'de daha yüksek almanız lazım. Oyun kazanmak daha zor yani gerçekten. Şimdi hemen özetleyelim. Ee, karşınıza kahramanı çıkaran sistemin adı M M R. Yani rakibinizi ona göre belirliyor sistem. M M R'la birlikte şu kahramanlara geldim. Global ve sunucu e, olarak işte yerel sıralamada üç Beleri'yim. Yerel sıralamada iki bilmem neyim. Dünya sıralamasında yüz yirmi Lapu Lapuyum. Bunlar hep buradan geliyor ama bu ünvanı hiçbir yerde görmüyorsunuz. Sadece oyun ekranında size veriliyor. Bu sistem karşınıza rakip çıkıyor. Eşleştirmeyi sağlıyor. Bundan alakasız da tamamen bir sokak puanı var. Sokak puanı da bundan bağımsız çalışıyor. Size sadece sıralama ünvanı veriyor. Merkez ve Mersin il ve ilçe sıralaması, bakın şurada yazıyor. İl ve ilçe sıralaması yedi gün sürüyor. İlk on, hatta şöyle göstereyim tekrar. İlk, e, üçüncü maddeye bakın. İl ve ilçe sıralaması size kahraman puanı veriyor ve yedi gün süren onursal ünvan veriyor. Bu il ve ilçe. İlk ona girdiğiniz zaman bakın ünvan dağıtımı sıfır bir beş Mayıs'ın biri saat beşteki sıralamaya göre veriliyor. Bulunduğunuz lige göre puanlar ayrı ayrı dağıtılıyor. O yüzden büyük bir adaletsizlik var bence. E, bunun haricinde de arkadaşlar ünvan geldi. Şu, e, ayarlara basıyorsunuz. Bakın benim pilin yanındaki ayarlara basıyorum. Pardon, özür dilerim. E, profile basıyorsunuz. Profildeki ayarlara bastığınız zaman bakın burada zaten ünvan var. Ünvana bastığınızda gelen ülke sıralamasında şurada bir ünvan çıkıyor. Bakın il, il sıralaması ve ilçe sıralaması, buradan o hafta oynadığınız kahramanlara göre seçim yapıp o ünvanı kendinize gösterebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben, e, size Belerick'teki yine hızlıca bir sıralamamı söyleyeyim. Oyuna geçeceğim. Oyun kısmında keseceğim. Çünkü hem video uzamasın diye. E, buraya geldim. Tank Belerick üç, iki bin yetmiş bir M M R puanım var arkadaşlar. M M R. Sokak sıralamasına geldim. Belerick'i seçiyorum yine. Belerick'te de üç bin yüz altmış dokuz sokak puanı sıralamam var. Birbirinden alakasız iki tane sistem. Şimdi arkadaşlar oyuna geçeceğim. Oyunda videoyu kesiyorum. Oyun sonunda görüşmek üzere. Arkadaşlar, e, ünvan ekranı burada bakın. Mersin No beş Belerik, Ankara No altmış dokuz Selena gibi. İlçe olarak da Karşıyaka No kırk altı Kagura gibi. Sokak puanıyla aldığımız ünvanları burada sergileyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, Belerick'le oynadık. Maalesef mağlup olduk. Oyunumuza, e, videomuza geri dönelim. Şimdi Dönmeden önce Belerick'le benim M M R puanım iki bin yetmiş birdi. Sokak puanım ise üç bin yüz altmış dokuzdu. Hemen dönelim, ne olmuş? Yenildik. Efsane üç ligin Efsane üç iken yenildim. Bakalım ne oldu? Evet arkadaşlar, biraz önce Belerick'le oynadım. Efsane liginde ve mağlubiyet aldık. Biraz önce ekranı gördünüz siz de. Şimdi gelelim sıralama ne olmuş? Hemen geliyorum, kahramanlarda M M R'ıma bakıyorum. İki tane farklı var demiştim. M M R'a geldim. Belerick'e tıkladım. iki bin yetmiş birde iki bin yetmişe düştü. bir puan düşmüş arkadaşlar. Yani kazandığımızda da muhtemelen iki ya da üç puan artıyordur diye düşünüyorum. Bu sıralama hangi liglerde oluyor? Gördüğünüz gibi savaşçıdan başlıyor. Mistiğe kadar gidiyor. Bütün, e, puanlamalar buna göre yapılıyor. E, burada gördüğünüz gibi zaten, e, mesela bir maçın süresi çok kısa sürerse puan hilesi yapıyor olarak kabul ediliyormuş. Falan filan gibi özetleri burada soru işaretine bastığınızda görüyorsunuz. M M R'ın bir puan düştü. Sıralamada yine üçüncüyüm. Yani yerel sıralama diye geçen. Ve ünvan kısmına geliyorum. Ünvan kısmında da üç bin yüz altmış dokuz puanım vardı Belerick'le. Yenildiğimiz için üç bin yüz altmış beş puanım oldu. Sokak puanım da dört puan düşmüş oldu. Özetlemek gerekirse M M R'ım bir puan, sokak puanım da dört puan düşmüş oldu. İşte bu şekilde kazanıp kaybedip bir şekilde yani, e, şey girdiğinizde burada en düşük bakın üç bin yedi yüz kırk iki yazıyor ya. üç bin yedi yüz kırk iki bu Sirina'nın puanı. üç bin yedi yüz kırk ikiye geçerseniz siz Türkiye No on Belerick'ten giriyorsunuz. Burada işte bakalım bizim, e, Renato'ya bakalım. üç bin sekiz yüz on iki puanı var gördüğünüz gibi. Mer-, e, Mersin No bir Renato. Aynı zamanda kendisi Mer-, e, Türkiye No üç Belerick. bir Mayıs'a kadar bu ünvanını korumaya devam ediyor arkadaşlar. Şu anda da zaten yine, hatta şu an belki ünvanına bakalım hemen. Ünvanına bakalım. Türkiye No üç Belerick'miş, evet. Yani şu anda yerini koruyor kendisi. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde M M R ve, e, sokak puanı size anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım anla-, anlaşılır olmuştur. E, anlatabildiğim kadar anlatmaya çalıştım. Yine sorularınızı bana yorum kısmına yazabilirsiniz. O şekilde size yine yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.